İngilizce'de seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Nasıl denir? Gel beraber bakalım. Şimdi hayal kırıklığına uğratmak bizim fiilimiz değil mi? Fiilimiz aslında birleşik bir fiil. Bu anlamı biz let someone down phrasal verb ile vereceğiz. Ecek acak. Gelecek ifade etmez mi? Eder. O zaman will diyeceğiz. Uğratmayacağım diyor. Olumsuzluk eki İngilizce'de not olarak verilir. Will not. Peki kim uğratmayacak? Ben uğratmayacağım. I will not ya da I won't kısa hali. Kimi uğratmayacağım? Seni uğratmayacağım. Nesnemiz de you olacak. Kural olarak let down phrasal verb'ü arasına nesneyi alır. Yani burada kimi hayal kırıklığına uğratmıyorsa onu let down'un arasına yazacağız. Burada seni dediği için seniyi buraya yazacağız. Down. Şimdi cümle yazmaya başlayabiliriz. Cümleye her zaman özne ile başlıyorsunuz. Öznemiz burada uğratmayacağım dediği için I. Sonra will not. Yardımcı fiilimiz geldi. Daha sonrasında fiilimiz gelecek. Let you down. Let. Araya nesne gelecek. Let you down. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Seni üzmeyeceğim.